Bir asır önce vatanı için, milleti için ant etkemen, söz vergemen, millet için ölmeye deyip ve kendini bu millet için şehit eden, canını veren ulu önderimiz, yolbaşçımız Numan Çelebicihan'ın ruhu şad olsun. Bu biz, bizim milletimizin Kırım Tatarları için, Müslümanlık için, Türklük için bir şiar olması lazım. Örnek, gençlerimize örnek olması lazım. Vatanını kendi canından çok seven, milletini kendi canından çok seven bir insandı. Onun yıl dönümü nedeniyle toplandık, dualar ettik. Cenab-ı Allah kabul etsin. Ruhu şad olsun. Milletimizin bu zor günlerde Türkiye'mizde geçirilen deprem felaketi nedeniyle sabırlar versin. Allah rahmet eylesin. Milletimizin yolu açık olsun.